Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekillerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Genel Kurulu toplantısının 6. yasama yılı 8. birleşimini açıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanım, çok değerli konuklarımız var. Balıkesir, Karabük, Karaman ve Muğla il başkanlarımız aramızda, hoş geldiniz. Balıkesir Savaştepe, Denizli Pamukkale, İzmir Karabağlar, Kahramanmaraş 12 Şubat, Kayseri Akkışla, Marmaris ve Fethiye, Samsun Canik, Tokat Zile, Yozgat Boğazlıyan ilçe başkanlarımız, yönetim kurulları, gençlik kolları ve kadın kolları başkanlarımız aramızda. Hepiniz hoş geldiniz. Ankara İl Kadın Kolları, Hatay Samandağ Kadın Kolları, Mersin Toroslar Kadın Kolları, İl ve ilçe başkanlarımız ve yönetim kurulu üyeleri aramızda, Edirne İl Genel Meclis Başkanımız ve İl Genel Meclis üyelerimiz aramızda. Hepiniz hoş geldiniz. Manisa Alaşehir, Eskişehir Tepebaşı, Safranbolu, Muğla Menteşe ve Marmaris Belediye Başkanlarımız aramızda. Hoş geldiniz. Aile Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'ndaki Taşeron İşçiler Platformu aramızda. Akdeniz Üniversitesi Yaratıcı Düşünce Topluluğu aramızda. Antalya Korkuteli Osman Kalfalar Köyü Derneği aramızda. Antalya Vanlılar Dernek Başkanları aramızda. DİSK Emekli Sen Eskişehir Şubesi aramızda. Genç İşsiz Ziraat Mühendisleri Platformu, İzmir Foça Gerenköy'ü Platformu, Mamak Kadın Ayna Tiyatro Topluluğu ve tüm Emekli Sen üyeleri aramızda. Ayrıca Avusturya Federasyon Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyeleri aramızda.
Önümüzdeki hafta başlayacak bütçe görüşmeleriyle meclisimiz 100. yılın son bütçesini yapacak. İkinci yüzyıla gireceğiz. İkinci yüzyılın ilk bütçesini yapacak olan Türkiye'deki yokluğu, yoksulluğu, kimsesizleştirmeyi, ötekisizleştirmeyi son bulduracak ve mutfaktaki, cüzdandaki yangına son verecek, tüm adaletsizlikleri ortadan kaldıracak adalet yürüyüşçümüz Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, slogan atmadan dinlerseniz çok daha mutlu olurum. Çünkü zamanımız son derece sınırlı. Beni dikkatle dinlemenizi isterim. Her grup toplantısının topluma bir mesaj vermek için önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bizi sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenler dinlemiyor. Sade vatandaş, herhangi bir partili olmayan ama sandığa gittiği zaman elini vicdanına koyup oy kullanmak isteyen vatandaş da bizi dinliyor. O nedenle ben grup toplantılarında Türkiye'deki bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Hangi partiden, hangi görüşten olursa olsun, bu güzel coğrafyanın neresinde yaşarsa yaşasın. Çok ciddi sorunların olduğunu biliyorum. Ama bu sorunların hiçbirisi çözümsüz değil. Bütün sorunları akılla, bilgiyle çözmek mümkün. Dürüst, çalışkan bir anlayışla, halkı düşünerek bütün sorunları çözmek mümkün. Ne diyordu Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurarken? Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir diyordum. Evet, Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Yani bu topraklarda hiç kimse kendisini kimsesiz hissetmesin. O nedenle bana gelen talepler çok fazla. Emekliler bizden bahset diyor. Çiftçiler bizden bahsedin diyor. Taksi şoförleri, kamyon şoförleri, tır şoförleri bizden bahsedin diyor. Sanayiciler dertliyiz, esnaf dertliyiz, bizden söz edin diyor. Siz söz edin ki, siz anlatın ki belki birileri duyar da sorunları çözme makamında olanlar belki bu sorunları çözerler diyorlar. Evet, haklılar. İşsizinden tutun memuruna kadar, işçisinden tutun efendim çiftçisine kadar her kesimin bir şekliyle sorunları var.
Emekliler aramızda, emekli kardeşlerime şunu söyleyeyim değerli arkadaşlarım. Gerçekten de ciddi bir sorun. 14 milyona yakın emeklimiz var. 14 milyon emekli. İntibak sorunları var. Yıllardır çözülmedi. Emekli büyümeden pay almıyor. Kanun çıkardılar. Türkiye büyüyebilir ama emekli bu büyümeden pay almayacak diye kanun çıkardılar. Yüz karası bir kanundur ve bütün emekli kardeşlerime şunu söylerim. Açık ve net. Beni eleştirebilirsiniz ama benim de sizi eleştirmeye hakkım var. Ekonomik büyümeden emekliler pay almasın diye kanun çıkaranlar, oy verenlere oy verirseniz benim iki elim yakanızda olur, onu söyleyeyim. Ve emekli kardeşlerim, 14 milyon kişisiniz. 14 milyon. Türkiye'nin büyümesinden pay almayacak bir sınıf olarak siz tarihe geçtiniz. Ve bu tarihi yazanlar parlamento çatısı altında el kaldırdılar. Emekliler büyümeden pay almayacak diye. İtiraz eden bu kardeşinizdi. Emekliler de bizim insanlarımız. Onlar çalıştılar. Onlar ürettiler. Onlar alın teri döktüler. Onlar Türkiye'nin büyümesine katkıda bulundular. Şimdi siz geldiniz, biz size büyümeden pay vermeyeceğiz diye kanun çıkarıyorsunuz. Akıl alacak şey değil. Ama emekli olup da AK Parti'ye oy veren vatandaşıma bu çerçevede vicdanını bir kez daha sorgula diye seslenmek isterim. Emeklilerin %80'i açlık sınırının altında aylık alıyor. Açlık sınırının altında. Emekli ikramiyesi için verdiğim mücadeleyi bütün emekliler bilirler. 2018'de 1000 lira verdiler. 2022'deyiz, 100 lira artırdılar sadece. 100 lira. 2018'in 1000 lirasıyla 2022'nin 1000 lirası aynı mı acaba? Bütün emekli kardeşlerime seslenmek isterim. Aynı mı acaba? Ayrıca bazı bankaların emeklileri var. Mesela Vakıfbank emeklileri. Bunlara ikramiye bile ödenmiyor. Bu sorunların tamamını Allah nasip ederse çözeceğiz. Emeklilerin sorunlarını çözeceğiz. Emekli bu ülkenin caddelerinde onuruyla gezecek. Cebinde parasıyla gezecek. Torunu geldiğinde bayram harçlığını rahatlıkla verecek. Komşusunu ziyaret edecek. Kahveye gidip arkadaşına yeri geldiğinde çayda kahvede ısmarlayabilecek. Emekli kardeşlerim, bunu bir tarafa yazın, iktidar değişiminde göreceksiniz.
Toplumun her kesiminde sorun var. Eczacılar geçen yürüdüler. Yaklaşık 81 ilden geldiler ve 20 bin kişiyi aşkın bir eczacı grubu yürüdü. Evet, onların da sorunları var. Toplumun elit bir kesimi, eğitim görmüş, üniversite bitirmiş bir kesimi. Ve hepimiz hayatımızın bir evresinde mutlaka eczacıyla karşı karşıya geliriz. Reçeteyi veririz, ilacımızı alırız. Eğer bunlar sorunlarını çözmek için bu kadar uzun süredir bekliyor ve artık bu beklemenin sonunda 20 bin kişi Ankara'da toplanıp miting yapıyorsa, yürüyüş yapıyorsa bir sorun var demektir. Eczacı kardeşlerime de sesleniyorum. Sizin bütün sorunlarınızı biliyorum. Raporlar elimde, hepsini biliyorum. Sizin raporlarınız da elimde. Onları da biliyorum. Burada dillendirmek istemem uzun uzun. Ama bir şeyi bilmenizi isterim. Sizin sorununuz da emeklerin sorunu gibi çözülmesi zor olan bir sorun değildir. Sizin de hakkınızı teslim edeceğiz. Emekliler gibi eczacılar da bu ülkede güler yüzle gelen her vatandaşa hizmet edecek. Bundan da hiç kimsenin endişesi olmasın. Efendim, toplumun her kesiminden talep geliyor gerçekten de. Ne olursunuz bizden de söz edin. Bizim sorunlarımızı da dile getirin diye. Fahri Kur'an kursu öğreticileri. Bunlar da neden bizden söz etmiyorsunuz dediler. Biz çalışıyoruz dediler. Ama hakkımız teslim edilmiyor dediler. Zor koşullarda çalışıyoruz dediler. Biz de kadro istiyoruz dediler. Hatice Taşdemir, Kamu Çalışanları Hak Sendikası Konfederasyonu'nun başkanlığında bir toplantı düzenlendi. Daha sonra bir toplantı yapıldı. 17 Eylül'de Ulus'ta yapıldı. 25 bin Fahri Kur'an kursu öğreticisi var. 25 bin kişi. Bakın sorunları ne? Ben anlatmayayım. Hatice kardeşimizin yaptığı açıklamayı aynen okuyorum değerli arkadaşlarım. Fahri Kur'an kursu öğreticiliği yapmak için yılda 2 kez KPSS ve din hizmetleri alan bilgi testi ve mülakat puanı istiyorlar. Hem yazılı hem puan sözlü giriyoruz diyor. Kış dönemi 9 ay görev yapmak için yine KPSS ve din hizmetleri alan bilgi testine giriyoruz. Bu mülakat yapılıyor, göreve başlıyoruz. 9 ay görev yaptıktan sonra 9. ayın sonunda bize istifa et diyorlar ve biz istifa ediyoruz.
Yaz dönemi 2 ay görev yapmak için yeniden aynı sınavlara giriyoruz. Mülakata tabi tutuluyoruz. 2 ayın sonunda yeniden istifa edin diyorlar ve biz yeniden istifa ediyoruz. Biz devletimize güvenmek istiyoruz. Biz çalışıyoruz. Niye bize kadro verilmiyor diye. Baktım Bahçeli'den tutun pek çok siyasetçi bu konuda açıklamalar yapmış. Efendim işte Diyanet İşleri'yle görüşüyoruz, şununla görüşüyoruz, bununla görüşüyoruz, kadro vereceğiz, merak etmeyin diye. Aradan geçmiş yıllar hala sözde kalmış. Hala sözde kalmış. Ama ben bu kardeşlerime sesleniyorum. Fazla zaman kalmadı zaten. 6-7 ay sonra iktidar olduğumuzda göreceksiniz. Kadronuz sizin hakkınız, hakkını size teslim edeceğim. Hakkınızı. Değerli arkadaşlarım, her şeyin başı bilgidir. Bilgisiz bir toplum olmaz. Bilgiyi üreten insanlar vardır. Onlar düşünen ve sorgulayan insanlardır. Bilginin üretildiği yerin adı üniversitedir. Eğer üniversiteler bilgi üretirse o ülke çok hızlı büyür. Yeni buluşlara, yeni gelişmelere imza atar. O nedenle bilim insanları dünyanın her yerinde el üstünde tutulan insanlardır. Ve dünyanın her yerinde bilim insanlarına saygı gösterilir. Bilim insanı doğru söylediği için değil, bilim insanı sorulması gerektiği soruyu sorduğu için çok değerlidir. Yani sorgulayan bir kültürden gelir. Aksi halde bilim insanı olamaz. Bilim insanı hepimize, toplumun her kesimine katkı verir. Ve insanı yücelten temel faktör bilimdir. Bilimi ve aklı iktidar yaptığınız zaman zaten sorunları çözebilirsiniz. Bu çerçevede bakmak lazım. Farabi, erdemlerin en büyüğü bilimdir demiş. Yunus Emre, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, hanice okumaktır der. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir der. Dolayısıyla bilim değerlidir. Bu girişi yapmamın nedeni şu. Boğaziçi Üniversitesi. Değerli arkadaşlarım, Boğaziçi Üniversitesi hepimizin göz bebeği olan bir üniversitedir. O üniversiteye kaydınızı yapmak için üniversite sınavlarında yüksek puan tutturmanız gerekiyor.
Ama bir dönem bir kanun hükmünde kararname çıkardılar. Üniversite hocaları kendi rektörlerini seçmesin, ben atayacağım dedim. Ve üniversitelerde rektör atamaları bir kişinin iradesiyle olmaya başladı. Bakın değerli arkadaşlarım, özellikle geçmiş seçim döneminde AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerime seslenmek isterim. Siz mahallenizin muhtarını seçiyorsunuz. Belediye başkanınızı seçiyorsunuz. Milletvekilini seçiyorsunuz. Cumhurbaşkanını seçiyorsunuz. Eğitim düzeyiniz ne olursa olsun ve nerede yaşıyorsanız yaşayın oyunuzu kullanıyorsunuz. Demokrasi. Ama dediler ki efendim üniversite hocaları kendi rektörlerini seçemez. Niçin? Niçin seçemez? Demokrasiye olan farklılığın, yaklaşımdaki farklılığı göstermek için bu örneği verdim. Muhtarı seçmek için gidiyoruz, doğrusu odur, muhtarımızı seçiyoruz. Üniversite hocaları da kendi rektörlerini seçsinler. Hayır, seçilmeyecek diyor. Ben atayacağım diyor. Ve Boğaziçi Üniversitesi ciddi bir sorunla karşı karşıya. Aylardır aynı sorun yaşanıyor. Bir rektör atadılar, rektör bir süre sonra ayrıldı. İkinci rektör atadılar, o hala koltuk peşinde. Dekanlar atıyor. O üniversitede bırakın rektörlük yapmayı, o üniversitede profesörlük unvanını alabilecek yetenekte olmayan kişi getirip rektörü yaptılar. Ve değerli arkadaşlarım, bir kişi kendisine birden fazla koltuk ayarlar, üç ayrı koltuğa oturmaya kalkarsa o kişi bilim insanı değildir. Neden diyorum bilim insanı değildir? Kişi, kişi gücünü koltuktan almaz. Koltuğa güç verir. Eğer siz gücünüzü koltuktan almaya başlamışsanız, ben buraya otururum her türlü zulmü yaparım dediyseniz, siz bilim insanı olamazsınız. Bilim insanı olmak çok farklıdır. O nedenle üniversitelerimize gözümüz gibi bakmak zorundayız. Her türlü düşüncenin özgürce tartışıldığı üniversiteler olabilmeli. Üniversiteler bilim üretebilmeli. Siz bunu yapmadığınız takdirde üniversite hocalarımız dışarıya gidiyor. Görevden alıyorsunuz keyfi olarak. Mahkemeye gidiyor, başvuruyor, göreve iade, bir daha görevden alıyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, bir üniversite hocasını 3 ay süreyle üniversiteye girmeyeceksin diye karar alınıyor. Ya akıl mı? Mantık mı? Neresinde bunu?
Olacak şey değil. Ama o hocalarıma da sesleniyorum. Türkiye'deki bütün üniversite hocalarıma da sesleniyorum. Devlette liyakat dediğimiz zaman aynı zamanda üniversitelerde de liyakat olacaktır. YÖK denen 12 Eylül darbe hukukunun ürünü bir kurum kaldırılacaktır. Üniversiteler, gerçek anlamda üniversiteler özgür ve özerk kuruluşlar olacaktır. Değerli arkadaşlarım, önümüzde bir vizyon toplantısı var. Yani bir vizyon zirvemiz var. Bunu yapacağız. Bir sefer bütün milletvekili arkadaşlarımı, bütün vatandaşlarımı bu vizyon toplantısına davet ediyorum. Tabii belediye başkanı arkadaşlarımızı da davet ediyoruz. Peki bu zirvede yol arkadaşlarımıza neyi anlatacağız? Arkadaşlarımıza halkın huzuruna çıktıklarında ne için oy isteyeceğimizi anlatacağız. Bir daha ifade edeyim. Arkadaşlarımız vatandaşın, halkın huzuruna çıktığında ne için oy isteyeceğimizi onlara anlatacağız. Şunu önceden bir sefer ifade edeyim. Sadece bir tekil adaya, şahsın kafalarına oy istemek Cumhuriyet Halk Partisi'nin kitabında yoktur. Bunu herkesin bilmesi lazım. Zaten bizim arkadaşlarımız da böyle bir şeyi asla kabul etmezler. CHP'nin genlerine aykırıdır bu zaten. O kafa malum saray kafasıdır. Ülkeyi bu hale getiren de maalesef onlardır. Bu saraylılar farklı bir şey bilmedikleri için sabah, öğle, akşam adayınızı açıklayın, adayınızı açıklayın diye bağırırlar. Aslında ne kadar zavallı bir duruma düştüklerini bütün toplum bir şekliyle görüyor. Değerli arkadaşlarım, o kadar ki bazı köşe yazarları 200'ün üstünde yazı yazdı. 200'ün üstünde. Adayınız kim diye. 200'ün üzerinde. Yalvarıyorlar, açıklayın adayınızı. Zavallı durumdalar bunlar. Gerçekten acınacak durumdalar bunlar. Bakın değerli arkadaşlarım. Geçenlerde Erdoğan çıktı ve bir vizyon konuşması yaptı ya da bir vizyon açıkladı diyelim. 2,5 saat tek başına kürsüdeydi. 2,5 saat. Başka kimse yoktu. Çünkü başka bir kişi asla istemez. Her şeyi ben bilirim ve her şeyi ben yaparım der. Tek kişi. Devleti tek kişiye teslim ettiğinizde vizyonu da tek bir kişi oturur açıklar. Kimse de itiraz edemez ona. Bizim dışımızda. Biz yeri geldiğinde doğruları söyleriz. Doğruyu her zaman söylemek Cumhuriyet Halk Partilerin temel görevidir.
Biz böyle bir anlayışla yarının Türkiye'sini zaten inşa edemeyiz. Bir kişiye devlet teslim edildiğinde yarının Türkiye'sini inşa edemezsiniz. Kendi geleceğinizi inşa edersiniz. Sevgili yol arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi sadece bir adaya oy istemeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi dar bir anlayışla, dar bir siyasal anlayışla da oy istemeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi bir zümrenin çıkarı için de oy istemeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi yepyeni bir anlayışla yepyeni bir sisteme oy isteyecek. Cumhuriyet Halk Partisi adaya oy istemeyecek, güç birliğine oy isteyecek. Gücümüzü temerküz ettireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi oyları daha iyi bir yaşam için isteyecek. Daha adil bir düzen için isteyecek. Yeni bir Türkiye hayali için isteyecek. Yeni bir siyasal ve aynı zamanda siyaset üstü bir anlayışla oy isteyecek vatandaştan. Çünkü biz sadece ülkeyi krizden çıkarmak için oy istemiyoruz. Bir daha ifade edeyim. Biz sadece Türkiye'yi yaşadığımız ekonomik krizden çıkarmak için oy istemiyoruz. Bundan sonra ülkemizi yapısal krizlerden koruyacak sistemi getirmek için geliyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. 50 yıldır ekonomik krizi bir diğeriyle değiştirdik. 50 yıldır bu ülkede hep ekonomik krizler var. Bu ülke yoruldu be arkadaşlar. Gerçekten de yoruldu. O krizden bu krize, o krizden bu krize. Türkiye'yi buradan çıkarmamız lazım. Ve biz bu krizleri sonsuza kadar bitirmek için geliyoruz. Bunu bütün arkadaşlarımın bilmesini isterim. Yeni bir nefesle geliyoruz. Neyin düzgün, neyin doğru olduğunu bilenlerin nefesleriyle geliyoruz. Yani vatanseverlerle birlikte geliyoruz. Ve inanıyorum ki bu insanlarımızla bu sarayların kötülüğünü yok edip ve galip geleceğiz. Birlikte galip geleceğiz. Çok çalıştık. Çalışmaya da devam ediyoruz. Çok çalıştık ama ilham da aldık. İnanın mutluyum ülkemiz için. Umutluyum ülkemiz için. Geleceğimiz için umutluyum. Evlatlarımız için umutluyum. Umutluyum, umudumu besleyen benim mutluluğum. Umudu ve mutluluğu beraber yaşatmak zorundayız.
Neden biliyor musunuz? Bunları gördükçe biz daha iyisini yapabiliriz gücü irademizle ortaya çıkıyor. Evet, biz çok daha güzelini, çok daha şıkını yapabiliriz. Ve bütün insanlarımızı kucaklayabiliriz. Ve bu ülkenin topraklarında krizi tümüyle yok edebiliriz. Kucaklaşmayı, sevgiyi, saygıyı yeniden inşa edebiliriz. Bu toplum hasretlerine yeniden geri dönecektir. Bundan hem umutluyum hem de mutluyum bunları ifade ederken. Tabii sizi İstanbul'a davet ederken dünyaya da seslenmek isterim. Ve ey dünya demek isterim. İnsanımız senin ucuz iş gücün değildir. Bu ülkenin insanı senin ucuz iş gücü insanı değildir. Ülkemiz senin mülteci kampın değildir. Toprağımız senin çöp depolama alanın değildir. Mahallelerimiz senin uyuşturucu baronlarının fink attığı bataklıklar değildir. Bu karanlığa asla ve asla mahkum değiliz ve mecbur da değiliz. Ve dünyaya seslenip şunu söyleyeceğiz. İyice bak diyoruz. Seninle rekabet etmeye geliyoruz. Unutmayın, dünyaya sesleneceğiz. O vizyon toplantısında ey dünya diyeceğiz. Seninle rekabet etmeye geliyoruz. Değildir. Bu karanlığa asla ve asla mahkum değiliz ve mecbur da değiliz. Ve dünyaya seslenip şunu söyleyeceğiz. İyice bak diyoruz. Seninle rekabet etmeye geliyoruz. Unutmayın, dünyaya sesleneceğiz. O vizyon toplantısında ey dünya diyeceğiz. Seninle rekabet etmeye geliyoruz. Teknolojide rekabet etmeye geliyoruz. Sanayide rekabet etmeye geliyoruz. Eğitimde rekabet etmeye geliyoruz. İnsan haklarında, kadın haklarında, özgürlüklerde, demokraside, hayvan haklarında, çevrecilikte iyi olan her şeyle rekabet etmeye geliyoruz. Ey dünya, sana da sesleniyorum. Sen de 3 Aralık'ı bekle diyorum. Hepinize saygılar sunarım. 3 Aralık'ta